1,5-2 saat gez götünde yumurta var.
Yok doğru söyle.
Yeni dam almış, sıfıra geldi.
Sen şunu söyle. Al sen istersen.
Maşallah.
O erkekler mi?
O erkek. O oyuna da düşmüş abi. Oynar gezer diye aldım yani abi. İçeride de oynuyor.
Genç mi?
He?
Gençler mi?
Bilmiyorum vallahi. Vardır yine 2 yaşında vardır.
Şu?
Ha, bu kuş daha güzel abi.
He?
Daha güzel. Oynamaz.
Oynamaz mı?
Yok.
Şu oynayacak mı?
Oynuyor ya.
Al sen istersen.
Ya uçurmadın da adam oynar gezer dedi, ben çatının içinde takla atıyor yani kümesin içinde.
Şey,
Ya ama nasıl oynuyor havada bilmiyorum. Uçurmadığım için görmedim ben.
kelep melep derler mi?
Bilmiyorum abi. Çatının içine takla atıyor.
Kelep saçını. Kelep kuşlar.
Ha şunu al şunu. Şunu al ki orada bak orada götür işte.
Ya ben paçalıya soktum.
Ya bir şey olmaz sen onu al. Onu al onu al. Kırma parça mı?
He. O dişi.
Sıra kuşu da var.
Ne diyor abi bunlar? Hangisi?